Gel.
Help.
Help me.
Arkada var, arkada var. Öldü bir, öldü iki, öldü üç.
Görmüyorum.
Üç kişi öldüm abi.
Oy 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 oy.
Lüks aldım, lüks aldım, postum, bastım, bastım.
Ben de alırım, ben de aldım.
Lüks aldım, lüks aldım, postum, bastım.
E'ye gidiyorum. E'ye gidiyorum.
O da var buraya. Abi lüks aldım, lüks aldım.
Ben de aldım. Güzel, gel bu taraftan, gel bu taraftan, gel.
Sisin içinde, oho, sisin içinde masayla üç kişi. Biri öldü, ikisi öldü. Diğerlerinin canı yok. Bir tane asist yaptım.
Geliyorum. Geliyorum, geliyorum.
Evet, onu güzel çaldım, devam. Sağında, sağında, sağında.
Vurdum, vurdum.
Öldü.
Devam. Rix aldım, Rix aldım.
Daldım. Daldım arkanda.
Rix aldım. Rix alıyorum. Geliyorlar.
Rix burada yok. Arkaya dönelim. Rix.
Ha, burada ayak sesi var.
Öldüm Rix.
Geldiler. Rix aldım.
Öldüm Rix.
İki leş, iki leş, Johnny leş.
Sikeceğim yapacağınız işi ya.
Du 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 du. Rix aldım, Rix aldım. Rix.
Arkandayım, arkandayım ama öldü, öldü, öldü. Biri daha var merdivende, biri daha geldi. O da ölecek mi?
Aa, şarjörüm bitti.
O da öldü, o da öldü, o da öldü. Biri daha geldi, biri daha geldi.
Biri daha var, biri daha var.
Bomba aday, o da öldü.
O da öldü. Biri daha var, biri daha var.
Biri daha geldi, biri daha var, o
Ne?
Düştüm.
da öldü. O
Düştüm,
Susun da amına koyayım
da öldü.
düştüm.
ya.
Düştüm. Kaldı beni, kaldı beni, kaldı beni, kaldı beni.
Düştün mü, düştün mü? Tuttum, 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 evet tuttum seni.